Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz burada?
Valla bizim hayvanlarımız var.
Evet.
Hayvanlarımıza yem, saman, onunla ilgileniyoruz.
İsminiz ne?
Aygün, Aygün Koça.
Aygüncüm gel canım. Genç görünüyorsun sen ya. Kaç yaşındasın?
Yaşımı söylesem ayıp olmaz mı?
Niye ayıp olsun ya? Bak ben otuz otuz bir diyorum. Sen de söyle.
Ben otuz dokuz yaşındayım.
Maşallah. Abla bu ne işe yarıyor?
Bu yonca biz hayvanlarımıza götürüyoruz. Hayvanlara saman, hani yemek katkı.
Ha.
Bu hani hayvana her yönüyle sağlıklı bir şey. Hem süte faydası var hem vitamin hayvanların hani sağlığı için çok sağlıklı bir şey.
Aha. Bu abla kim?
Onun öyle. O da benim eltim.
Gel gel. Gel elti de gelsin gel. Sen ne yapıyorsun orada kız?
Ben orada yonca veriyorum, balya veriyor, hayvana dağıtıyor.
Ya peki bunlar hani nereden topladınız getirdiniz?
Evet. Kendi tarlamız.
Ha, tarlada siz
Tarlada.
Evet.
yonca ekiyorsunuz.
Evet, yonca ekiyor, sonra balya yapıp getiriyorlar.
E senin kocan nerede bunu tek başına kaldırıyorsun Aygül abla?
Benim kocam yazın tarlaya gider, kışın bize böyle yardım eder.
He. E.
Onu şimdi yazlık işi hani o tarlada olduğu zaman ben yaparım.
Evet.
İşte kızım var, gelinim var, beraber yapıyoruz.
Ha, gelinin de var.
Evet.
E, ka- maşallah maşallah.
Gelinlerimiz, kızlarımızla beraber yapıyor.
Aynen.
E kaç yaşında gelinler çocuklar?
Valla oğlum, en büyük oğlum yirmi iki yaşında evlendirdim.
He he.
Geçen sene düğününü yaptım.
Oh maşallah.
Bu sene de kızımın düğününü yapacağım. Bu Evet. Hani biz köylüyüz, böyleyiz.
Bu yoncaları sen tek başına taşırken zorlanmıyor musun?
Buyur. Yok, ek tek başıma da desem yapıyorum. Hani gelinim de var.
Ha.
Ondan sonra kızım da var. Gelip yardım ediyorlar.
Ben şöyle aranıza bir gireyim, bu iki elti ne yapıyor merak ettim.
<laughs> Gel canım, senin de maşallah var.
An anlaşıyor.
Ve yani
Canım benim. Anlaşıyor musunuz kız?
çok şükür.
Çok şükür.
Eltinin adı ne?
Evet, Zeynep.
Zeynep abla.
Evet.
Anlaşıyorsunuz yani, sorun yok.
İyi, anlaşıyoruz da beraberiz. Böyle herkes işini yapıyor.
Ha.
Aksaraylı mısınız?
Evet, Aksaray'dayız.
Peki bu hayvanlar sizin ortak mı?
Yok, ikimiz iki de ayrı.
O herkes kendini, o eltimin, bu bizim.
Birbirinize yardım ediyor musunuz?
İlla ki.
Ya.
Hani yetişemediğimiz zaman birbirimizin işi uzadığı zaman hani illaki birbirimize yardımımız oluyor.
Görümce var mı?
Yok, yurt dışında.
Görümcemiz yok. O yurt dışında.
Yurt dışında. Ha, seviyor musunuz görümceyi?
İlla ki. Görmüyoruz ki hani sevmeyelim diyelim.
En iyi görümce de.
<laughs> Aynen.
Görmediğin görümce.
Görmüyor. Ayda senede gelir yazın. İki ay görürüz,
Ya,
Nasıl
görmezsek yok. Öyle.
görmediğin görümce en güzelleri desene ha?
Yok öyle değil. Gerçekten hani sağ olsun. Şimdi iki ay senede bir geliyor. Onu da hani yok canım, doğruyu söylüyorum.
Hadi hadi doğruyu söyle. Ha.
Yok, görümcemiz bir tane canım, görümceler bir tane.
Amin. Hani öyle bir görümcemiz bir, yani zaten bir görümcemiz var.
<laughs>
Onu da hani Allah razı olsun.
E peki kaynana nerede?
Çok iyi. Kaynana evde.
Ha, kaynanayla aranız nasıl kız?
İyi kız valla çok şükür.
İyi mi?
Eyvallah. Kaynana zaten karışmıyor ki, içeride oturuyor.
Hiç karışmıyor mu?
Yok yok. O öyle yani, onun işi değil yani. Biz devamlı biz yapıyor.
Yapamıyor, yapmadığı şey de pek karışmıyor.
He.
Hastalığı hastalığı var mı?
Biraz dizleri, hani normal yaşlı insanların çektiği diz ağrısı.
Yok çok şükür. Size razı.
Hanginiz bakıyorsunuz ona peki?
Benim yanımda.
Aygül'ün yanında. Bizim yanımızda.
Niye Aygül'ün yanında?
Şimdi o küçüğü olduğu için onun yanında kaldı.
Aa!
Ben bunu kabul etmiyorum, olmaz.
Ya benim yanıma da geliyor da çünkü bizim kayınbaba önce beraberdi ya.
Kimle beraber?
Hani bu bizde böyle bir şey var.
Bu ev onun olduğu için benim küçük elti de yanında kaldığı için.
Küçükse ben küçük olduğum için hani biraz da küçükleri daha çok seviyorlar herhalde. Öyle söyleyeyim, öyle yerini vereyim.
Ha. E peki o zaman Aygül abladan...
Ya sen beni sevmedin.
Yok hayır.
<laughs>
Ya olur mu öyle şey?
Alakası yok.
Ne diyeyim başka?
Seni sevmiyorlar mı kız?
<laughs> Yok kız, Allah'a çok şükür seviyorlar canım.
Se- seviyorlar da ondan gelmiyorlar yanına.
He.
Ha Zeynep abla?
<laughs> Yok yok buradalar diyorum ya, yakında yani ben yukarı katta oturuyorum.
Zaten yakın.
Ha.
He, ikinci katta oturuyorum ben.
E peki sen Aygül abladan önce bakıyor muydun onlara?
E, beraberdik zaten. Ben Aygül kaç sene beraberdik?
on dört sene biz bir arada, on iki sene biz bir arada kaldık.
on dört sene.
Ee, üç elti de, üç eltiydik biz. Dört sene büyük elti, üç elti bir arada kaldık.
E,
O yurt dışına gitti.
İlk yedi sene ben beraberdim. O yurt dışına gitti.
Ha.
Sonra da Aygül'le ben beraber.
Sonra dört sene de biz üç elti beraber kaldık.
ay ben bir şaşırdım, bir o tarafa bir bu tarafa dönüp dönüp duruyorum vallahi.
Neyse seni şaşırtmayalım, sırayla konuşalım, başka ne yapayım?
Vallahi. E siz aynı evin içinde ne yaptınız peki? Ev büyük mü?
E yani bak üç tane daire. Bir de ekstra bu.
Ha ha.
Hani yetiyordu bize.
Maşallah para var o zaman ay- abilerde.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür.
Çalışırsan var.
Var mı durumlarınız iyi?
Yani eziyeti de yani var yani. Durumumuz çok şükür yani.
Şimdi sizin kaç inek var?
Benim şimdi e, altı tane ineğim var sağlam. Öbürleri de ufak tanalar var.
Anladım. Senin kaç tane inek var?
Benim de yedi tane ineğim var. İşte bu işte düveler, ufakları, buzağları.
Durum
Erkekleri yetiştiği zaman erkek olanları satıyor onlara.
anladım.
He.
Durumlarınız aynı hemen hemen. Biz birinizde sekiz, birinizde yedi.
Aynen. Yok ben yok aynı.
Yok, hani öyle bir şey yok.
Kese ortak mı?
He.
Kesemiz ayrı.
Keseniz ayrı. E peki
Aynen.
Önce beraberdik, şimdi ayrı. Ee, ikimizin kocalar zaten ikisi beraber çalışıyorlar.
Yani hani kardeşler bir
ha.
Bir çalışıyor.
çalışıyor. Onlar bir çalışıyor ama herkesin hani kazancı kendini. Az veya çok.
E, pe- e peki kayınvalidenin, kayınbabanın masraflarını kim karşılıyor?
Şimdi kayınbaba vefat etti. Geçen yıl vefat etti.
Tamam. Allah rahmet eylesin.
Aa, şimdi işin açığı kayınbaba vefat etti. Yani kayınbabanın yurt dışından emeklisi vardı.
Oo,
Şey parası
Yani.
kayınvalide zenginmiş kız bu.
He.
Bu uyanık.
Ama he.
Aldı maaşları yiyor.
E canım.
Ayağıma bir şey oldu.
Yok canım, bir şey yok. O diken var.
Yok yok bir şey yok. Sadece şey, saman şeysi dolanmış.
Diken var. Ya bak
Hiç alışkın değilim abla, idare et vallahi.
ya sen gel böyle benim yerime bir çalışsan ne kadar güzel olur.
Senin <laughs> yok ben yok ben sizin.
Yok, herkes kendi bildiğini yapsın bence.
Aynen ha. Herkes bildiğini yapsın ama sizin bu güzel sohbetiniz her şeye değer.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi sizden böyle güzel dersler alıyorum.
Sizden de vallahi sağ ol.
Canım ablam benim. Bak seninkisi var ya, maaşı götürüyor belli.
Sağ ol canım. He. He.
Maaşım yok ama şimdi.
E, kayınvalideden alıyorsundur.
E, kayınbaba, kayınbabanın maaşı gelmiyordu ki.
Kayınbaba, kaynana da almıyor yazık.
Hani canı sağ olsun.
Kayınbaba da.
Biz para, bize para önemli değil. Hani gerçekten bu çevrede kime
He.
He.
sorarsan sor, ilk başta anne baba hani sevgisi, saygısı başkadır.
Yani.
Tabii o çok önemli.
Ha.
Onlar başımızın tacı.
Aynen.
Bizim burada büyüklere çok saygı mecbur göstereceğiz.
Allah'ım biz hepimiz öyle.
Yani büyüklerimize, küçüklerimize.
O yüzden hani kay, kayınbaba vefat etti. Ha şu anda mesela yok, daha öyle bir şey yok.
Maaş gelmiyor mu Almanya'da? Aygül abla sen de gel yanıma. Seni de sevdim vallahi canım benim.
Gel benim torunum bu da. <laughs> Evet benim torunum.
Mu?
Gel oğlum.
Benim hayır.
<laughs>
Canım benim. Bak gencecik kadın. Kaç yaşındasın kız bu torun?
Ben torun mu? İki yaşım.
Sen kaç yaşındasın sen?
Ben kırk altı yaşındayım.
Maşallah hiç göstermiyor vallahi.
Gerçekten bu sene düştüm kız, yaşlandım.
Yo yo iyisin, mihrap yerinde. Ama bu yoncaları, bu güzellerini yediriyorsunuz, sütleri içiyorsunuz, peynirleri yapıyorsunuz, yiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Yani güzel olacaksın. Değil mi? Tabii ki sen güzel ol.
Valla bu balyeleri böyle omuzlarına kollarına taşımak da kolay değil yani.
Ya Allah yardım etsin
<laughs> Kolay değil. Evet.
Ya çok şükür.
canım.
Hani kendi işimiz, kendi çabamız.
Yani yapıyor çocuk çocuklar çocuklarımız için mecbur.
Hani kendi işimiz, kendi çabamız. Allah'a çok şükür. Kimseye muhtaç değiliz. Bu bize yeter.
Çok şükür.
Aynen.
Çalışkan kadınlara can kurban.
Aynen.
Hep arkanızdayım vallahi.
Hani herkes için.
İyi ki varsınız canım benim.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Bizi böyle görüntülediğiniz için. <laughs>
Ben Aksaray'da geldim, iki tane eltiyle karşılaştım. O nerede o eski gelinler diyenler, evet işte buradalar. Aksaray'dalar. Hem de iki elti bir aradalar. İki kardeş gibiler, ne mutlu.
Aynen öyle.
Darısı tüm gelinlerin eltilerin başına.
Evet.
Amin.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.